Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda başlıktan da anlayacağınız üzere çok güzel bir video konumuz var. Şu an film çekimlerindeyiz. Bu arada ben de ana cast oyuncusuyum, bilginiz olsun. Film tahminen 2-3 ay sonra sinemalarda vizyona girecek. Şunu söylemek istiyorum öncelikle, kamera arkasını çekmeye çalışıyorum. Kamera arkası gerçekten çok heyecanlı bu arada. Hem gülüyoruz hem eğleniyoruz. Ha, arada bir tartışma oluyor ama o da olacak o kadar. Çünkü herkes gerilmiş bir vaziyette, bir film çekimi yani. Defalarca tekrar alıyoruz. Yani çok güzel, ben eğleniyorum. Size şimdi hep kamera arkalarını çekeceğim. Hep böyle güzel yerleri göstereceğim. Siz de görmüş olun bir film ne kadar zor çekiliyor. Kendi gözlerinizle görün. Hadi gel içeriye girelim. Bu arada filmimiz Antalya Beldibi ilçesinde çekiliyor. Sahnelerimizin hepsi neredeyse burada çekilecek zaten. Yavaştan içeriye girelim hadi. Ama sessiz olmamız lazım. Başıma bu da mı gelecekti? Burada kim var? Yapım şirketinin müdürü. Poz ver. Poz ver. Hiç poz vermiyorsun ama. Müdür bey.
Bulaşık bulaşık diyor işte oğlum ya.
Ha?
İlk sahne benim sahnem bu arada.
11? 11 kalkıyor 10 kişi 11 kardeştir.
Onu da söylemek isterim.
Hayır. Ha.
Şöyle ekipmanlarımız hazır. <laughs> Videomu beğenirseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, bu da yönetmenimiz.
Işık yetmiyor, ışık kadar yapıyoruz, orayı çekiyoruz. Mekanda sıkıntı var, bu tarafı görmemiz lazım, şu kadar çekiyoruz.
Çek komple.
Bu arada köpeğimizin ismi de Müdür. Tanıştıralım. Müdür Bey.
Nasıl bakıyor?
<laughs> Rahat yerinde. İlk sahneyi bitirdik. Resepsiyonistim.
Çok iyi.
İlk sahne de bitti.
Evet, şimdi bu kadar mı yükseliyor lan? Abi kafayı bak hep basıyorsun sen. Niye kafayı basıyorsun? Bak bir versene şu kamerayı. Çok basit bir şey göstereceğim. İstersen elini ver. Bırak, bırak, bırak. Yapacağın şey şu. Bak şu. Gerekirse böyle tut. Seninki kafa yerde. Bana gösterme yeri. Bak ben şu, bu.
Şuradan kesiyorum.
Evet bu. Aksına düşün hanımefendi. Geneli buradan veriyoruz, yakını oradan veriyoruz, olur mu?
Aynen.
Genel burayı, yakın orası. Adam tam ters çevirecek.
Işığı yok edelim abi biraz.
Yok et. Çok gitme, daha yeni gösterdiğim gibi.
Ayaklarını.
Evet, tamam mı? 3, 2, 1, oyun başla. Sen bakma oğlum kameraya. Kameraya bakma. Oğlum bakma kameraya. Bakma lan!
Devam edebiliriz.
O telefonu biraz da yere koysana. Öteki tarafa.
Akıyor.
Gel.
Daha bir flörtöz.
Biraz daha kötü yani. Volkan yemem.
Gel gel seni de çekeyim gel. Kamera buraya kuruldu. Bir sahne de burada çekilecek.
Yaptım oğlum, suladım iyice.
Buraya çekecek o da. Maksat ev görünümü verebilmek. Furkan, sence kamera arkası nasıl, stresli mi?
Çok stresli. Konuşamıyorum. Psikolojim bozuldu.
Psikolojim bozuldu ha?
Psikolojim bozuldu.
İyi, geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Seni de buraya getirdik.
Nefes alamıyorum.
<laughs> O derece diyorsun ha?
Şu an nefes alamıyorum.
Çok mu kötü?
Çok zor. Aşırı zor.
Bir de kamera önünde düşün kendini. Yani buradan film hakkında ne söylemek istersin? Genel olarak film çekim sence zor mu?
Film çekimi çok zor. Allah çekene çektirene yardım etsin.
Değil mi?
Sen orada kartını gösterdiğinde yabancı bir kadına sarılıyorsun.
Şu an senaryo gösteriliyor.
Olmuyor. Sırayla devam edelim. Tek sıra. Almanca. Burayı değiştirdim.
Işıklardan biri burada. İki tane de şurada kamera var.
Neyse oğlum işte.
Evet, başlıyor.
Olmaz. Nereye bakıyorsun? Gel. Sen yana bak önce. Adam
Yanlış yaptı.
Kesme oğlum. Evet hazırız. Onu bir oradan al. Hı. Bir göster bakayım nerede? Nasıl veriyor? Yok yok yok. Al ver bir daha. Şimdi girdin kayda. 3, 2, 1, oyun. Ver şimdi içeceği. Orada durmuyor kız, ondan sonra gidiyor. Bir daha yapalım. Biraz seksi ol ya. Bu ne ya? Hiç yok abi. Nereye gidiyorsun? Gel gel, o kadar gitme. Kayıttayım, akıyor, hadi devam. Dur. Ya arkadaki kim? Bizden mi lan? Oğlum. <laughs> Bizden mi? Bir hareket et bakayım. Evet, daha iyi görünüyor lan.
Evet, hayır.
Nazım daha iyi lan. Çocuk nerede? Bir yaklaşsa da görsem. Bir yana yaklaş Semih. Yaklaşsın Semih biraz. Lan yanına doğru ha. Işığı kapat Nazım. Işığı kapat. Bizim gördüğümüzü görmüyor bu. Kim var daha kısa? Sinan git. <clears throat> Git. Bir şey olmaz, git. Semih uyumadı.
Semih uzun kaldı.
Biraz fazla kaldı. Kim hani nerede? Az yaklaşsın.
Onun da bak saçları belli oldu.
Şuna söyle yaklaşsın.
Sinan yaklaş. Biraz daha yaklaş abi. Biraz daha.
Sinan biraz daha yaklaş oğlum. Böyle saçını falan oyna Sinan. Kaçma kız, kaçma. Nasıl oynuyor lan?
Buna ne yapıyorlar abi?
Bir ceket verin, ceketi çıkarır gibi yapalım. Git götür, götür. Kıza giydir, kıza giydir, Sinan çıkarsın. Dönsün arkasını falan çıkarsın.
Furkan, ne haber?
İyi, senden.
Su ver Leyla.
<laughs>
Doktor Cansu gelince.
Lan alnıma dedim la.
Evet. Şu an terlemiş imajı vermeye çalışıyoruz.
Nazım bak bakayım o
Bir dakika abi.
Çok notlarımı çekmezsen.
Benim elimde olan bir şey değil.
Nazım çok ayakkabılarımı çekmezsen iyi olur.
İçeri girdi abi, içeriden mi gelecek?
Bakmayın oğlum, geriye dönün lan hepiniz.
Senden başlıyor.
Hani utanmıyordunuz hocam?
Ne utanacağım oğlum? Ben yakın sahnesi bile çekerim. Evet hadi. Nazım vallahi buradan fırlatıyorum.
İşte arkadaşlar, bir film çekimi bu kadar zor. Basit değil. Kameraya bakıyorsunuz, tekrar tekrar yapıyorsunuz. Yani bir YouTube videosu kadar gerçekten kolay değil.
Bana el salla kuzum.
Evet.
Yok orası olmaz, çok uzak orası.
Prova yapılıyor şu an.
Burası bakış açısı.
Tamam, ben alayım onu karşısına.
Niye bana sallayamıyor mu?
Salla kuzum.
Daha farklı bir elbise giyseydim oğlum. Karının yanına şarapla gelmiş böyle mi?
Hiç.
O heyecanla direkt bahçeden koşup şarap alıp
Çok saçma lan. Vallahi kadın bikiniyle çıkmış karşıma, ben bahçede çalıştığım elbiselerle gelmişim.
Sen de şunu çıkar. Sen de çok reklam bir şeyler.
Dur ben değiştireyim üstümü. Dur dur. Beni niye süzüyorsun oğlum? Bu niye böyle yamuk duruyor lan? Şu suyu niye bak.
Sağ
Bir de ışığını biraz da aç şunu. Masayı açalım bunu.
Nasıl mutlusun? Nasıl mutlusun? Bak şimdi. Bir burada baktın bir. Bir burada baktın iki.
Bitti zannettim.
Of.
Tamam ya.
Asıl bakması gereken yer.